Telefon açtı ya ben şimdi ben dedim ki Murat nasılsın, iyi misin dedim. İyiyim abi dedi. Sen nasılsın dedi. Teşekkür ederim dedim. E, iyiymiş. Halatı sordu. Selam söyledi size. Hasan'ın da selam var Enes. Dayının selam var. Dedi o yakışıklı Enes ne yapıyor bakayım dedi.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Efendim?
Gerçekten gerçekten.
Tabii gerçekten öyleydi. Yalandan söylenmez ki bir şey. Değil mi Sude? Sude'ye de sordu. Sude ne yaptı dedi. Sude dedi galiba dedi büyümüş dedi. Evet dedim, Sude büyüdü. Kaç santim oldu Sude?
Bilmiyorum ki.
120 santim var mı? Senin kaç dayıcım?
7 renkli oldu şimdi.
7 metre mi oldu?
7 renkli oldu.
<laughs> Aa,
Ya anneme söyledim az ilmek atmadı ama çok ilmek atmış belime kemer gibi.
ya çok güzel olmuş ya. Sen ne örüyorsun bakalım öyle?
Kemer.
Ay ne güzel örüyorsun Allah aşkına ya. Ay pantolon kemeri falan mı?
Çok büyük değil mi?
Nasıl kemeri beline mi yapıyorsun?
O pantolon kemerini olmaz ki bu.
Ama çok kalın bir kemer. Ben öyle kalın bir kemer görmedim ya.
Evet.
Amerikan kovboyların kemerleri gibi ya.
Şeylik montluk. Montluk.
Gerçekten çok güzel yapıyorsun işini. Enes saçlarını taramıştın sen ama bozmuşsun yavrum. Niye öyle? Bana temin diyor ki dayı diyor ben saçlarımı diyor taradığım zaman kızlar bana bakıyor. Taramadığım zaman diyor kızlar bana bakmıyor.
Hayır.
<laughs> Nasıl söyledin?
Ben söylemiyorum. Neden söyleyeyim?
Bir daha tekrar et bakayım. Tamam ben yanılabilirim belki. Unuttum herhalde. Sude sen gitmiyor musun anne spora gitmiyor musun?
Yok, götürme beni.
Aa, niye götürmüyor ki?
Enes evde tek kalıyormuş.
Yalnız kalıyor diye evet. Enes sen niye gitmiyorsun spora dayıcım? He?
Kadınlar için orası.
<laughs> Kadınlar mı gidiyor sadece? Erkekler yok değil mi? Aman olmasın yakarım orayı valla.
Aslında karate var ama orada erkekler için de. Karateye de gitmiyoruz.
Evet. Enes. Enes. Enes.
Şıkı.
<laughs> Canım benim ne kadar yakışıklı bir çocuk sen öyle ya. Bayılıyorum ben sana evlat ya.
Bir.
O ne kadar uzunluğu olacak? Kaç santim olacak? Biliyor musun ne kadar olacağını?
Yok.
Göz kararı mı yapıyorsun?
Kendi belime göre yapıyorum.
Anladım. O zaman ne kadar tutar? En fazla 55 santim falan mı tutar?
Uzatıyorum çünkü. 4, 5,
Tabii tabii 55 santim falan tutar.
6, 7.
Enes televizyona bakmayı ne kadar çok seviyorsun ya. Ne var televizyonda Allah aşkına?
Ne kadar komik görüyor musun?
Evet, sen neden çekiyorsun?
Sen de mi güldün? Ne yaptın? Hoşuna mı gitti?
<laughs> Evet, komik.
Sude Funda yengen de gidiyormuş spora. Sen de gitmen lazım ya. Pelin ablan da gidiyormuş bak.
Ne yapayım yenge? Kaç kilo?
Annem beni yanında götürseydi belki de görebilirdim.
Ve annem gittiği gün bir kilo vermiş.
Kim vermiş bir kilo?
Annem
Ciddi misin?
Gittiği gibi bir kilo veremez arkadaş.
Evet.
Bizim şeye bassak kül. Basık basık.